Evet. Başlayalım dostlar. Bitcoin son dakika videosuna herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle kısa bir piyasayı değerlendirmek istiyorum. Uzun zamandır Bitcoin son dakika videosu çekmiyorduk. Tekrar piyasayı değerlendirelim bakalım uzun zaman sonra. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kanala abone olduğunuz takdirde bu tarz videolardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda fikirlerinizi videonun altına yorum olarak atmayı unutmayın. Şimdi ABD'den son beklediğimiz veri geldi. Devam eden işsizlik haklarına yararlanma başvurusu 195K beklentisi vardı bir önceki 192K geldi, şu an itibariyle 190K geldi. ABD'den gelen son 6-7 verinin içerisinde en olumlu, en pozitif gelen veri bu. Şimdilik piyasa bunu tabii pozitif fiyatlamayı başarabilmiş değil. Veri yeni açıklandı 16.30 itibariyle 8 dakika oldu. 105'e 107'yi deneyen bir dolar endeksi var. DXY güçlenmeye devam etmeye çalışıyor. Mart'ın 21'inde FED toplantısı var. Bu döneme kadar kurumsallar, şirketler şimdilik güçlü dolar politikasını tercih ediyorlar ve riskli varlıklara yatırım yapmamayı tercih ediyorlar. Bu doğrultuda da biz DXY'yi takip etmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. 105-107 kırıldığı takdirde 107.338'de DXY'nin hedefi var. Bu hedef Bitcoin'i doğrudan 22.533 dolar ve altına götürüyor. En altta da biliyorsunuz ki 21.326 dolarda bir desteğimiz var. Bu bölgelerin test edilebilmesi için Bitcoin'in burada gördüğünüz 4 saatlik setup'ta oluşturduğu 3 tane dip testi var. Gördüğünüz gibi yükselen bir trendimiz var. Bu yükselen trendi kırmayı başarabildiği takdirde, yani aşağıya doğru kırdığı takdirde Bitcoin 22.500 ve 21.326 desteklerine doğru ilerleyecektir. 22.533'teki desteğimiz minör bir destektir. Yani güçlü bir destek değil. Test aşamasında direkt kırabilir de. O yüzden bu desteğe çok fazla takılmıyorum. Alarmımı attım, bekliyorum. Şu an gelen verinin Bitcoin'e pozitif yansıması gerekiyor ve 23.300 doların üzerinde kalması gerekiyor Bitcoin'in. Ama DXY yükselmeye devam ettiği sürece bu pek mümkün gözükmüyor dostlar. Total market cap'e de baktığınız zaman 1.26 trilyon dolarda büyük bir mücadele var. Bir defa daha 26 trilyon doların kırılması, 1.26 trilyon doların kırılması Bitcoin tarafında tabii ki de istenmeyen düşüşün, geri çekilmenin tekrar başlayacağı anlamına gelecek bizler için. Tether dominansına baktığımız zaman 6.74'ü kıramadık. Para girişinin onayını alamadık ve Tether dominansında yukarıdaki direnç 7.28'de. Bitcoin 22.500 ve 21.300 dolar desteğini deneyecekse zaten Tether'da 7.28'e kadar bir tırmanma görmemiz oldukça mümkün. 8 dakika içerisinde gelen bu veriyle, hatta 10 dakika oldu şu an, 16.30'da gelen bu veriyle birlikte Bitcoin alımını görüyorsunuz. Dominansta artış söz konusu. Buna bağlı olarak da Bitcoin'in birkaç saat içerisinde yukarıya doğru tepki vermesini ben kendi adıma bekliyorum. %100 nakite geçmiştik. Sadece belli projelerde trade işlemleri deniyoruz. Her gece saat 3.30'da Arka bahçe yayınlarımızda bir sonraki günün en çok yükselebilecek altcoin'ini buluyoruz. O coin'ler üzerinde belli bir parayla trade işlemlerine giriyoruz. Onun harici diğer bütün pozisyonları kapattık. Nakitte bekliyoruz. Nakit pozisyonlarını tekrar kripto paralara yansıtmak için beklediğim ne diye sorarsanız 25.000 dolar kırılırsa tekrar içeri girmeyi düşünüyorum. Ya da düşüş geldiği takdirde en diplerden yeni alım konumları girip arka bahçe üyelerine alım konumlarını paylaşıp bu alım konumlarından kendim de projeleri tek tek toplamayı düşünüyorum. Bu zamana kadar Bitcoin konsolidasyon sürecinde kalacaktır. Bu konsolidasyon süreci içerisinde belli altcoin'ler tabii ki de piyasadan %10, %15 ayrışmaya çalışacak. Bizim de hedefimiz bu ayrışacak olan %10, %15 altcoin'leri toparlayıp cebimize para koymak. Başka da bir derdimiz yok dostlar. Yarın 20.00'da beraberiz. Yeniden kendi saatimizde canlı yayındayız. Kaçırmayın derim. Başka da anlatabilecek bir şeyim yok. Acil bir şey olursa acil canlı yayın açarım. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok ama her gece 3.30'da Arka Bahçe canlı yayınıyla beraberiz. Gönülden seviliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmekten lütfen vazgeçmeyin. Kanalı desteklemekten vazgeçmeyin dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.